Adım İlknur Bilen, yirmi beş yaşındayım. Ee, evlendim, ayrıldım. Dulum, iki çocuğum var. Aldatıldım ve gördüm, yakaladım. Çocukları aldığım gibi ailemin yanına gittim. Ee, ailem de destek çıkmadı hiçbir şekilde. Dayak da yedim, küfür de yedim. Ben ekmeksiz de kaldım. Makarna çorbası pişirdim, yedirdim çocuklarıma. Sadece şu anda gözümün önünde olan iki tane çocuğum var. Onlar için çabalıyorum en başta. Hayatım da değişebilir bu programda. Yani hayırlısı neyse o olsun diyorum.
Ben Seyde, yirmi dokuz yaşındayım. Sıkıntılı bir ergenlik geçirmiştim. Ben de deneyeyim dedim, yani ne ki bu? Paramın yetmediği yerde gittim işte kredi çektim. Bütün gemileri yaktık İstanbul'a gelirken. İyisiyle kötüsüyle. Yani e, sıfırdan bir yaşam. Zaten çok fazla bir yaşanmışlığım yok aslına bakarsınız hayatta. Yani bütün güzel dönem aslında o gitti. O yüzden e, yemek yapmayı da çok fazla e, bildiğim söylenemez. Ama e, bana heyecan verdi ve bir şeyin sıfır olması öğrenmek için çok daha iyidir diye düşündüm.
Adım Güler, soyadım Şükür, yirmi altı yaşındayım. on yıllık, tam on yıllık şeker hastasıyım. Geçen sene bir sabah şekerim düştü. Ölümün kıyısından dönmek denilen bir şey varsa o oldu. Neden okumadım? İkiz kardeşlerim var benden sonra. Ben onların okumasını istedim. Birazcık fedakarlık ettim. Hemen hemen her işte çalıştım. Tekstilde çalıştım. Tuvalet temizledim. Bu programdan sonra bir meslek edinebileceğime inanıyorum. Bir meslek edinip düzgün bir şekilde, düzenli bir şekilde çalışıp aileme destek ol- olabileceğime.